Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gönen'e bir kilometre bir yerde bir köydeyiz. Karalar Çiftliği'ndeyiz. Ee, burada bir köy evimiz var. Arkasında bahçesi var. İlk önce bahçeyi anlatayım. Sonra köy e, evin içerisine gireceğim. Bahçemizin evin ilk önce burasında bir oturma alanı yapmışlar. Akşamları, yaz akşamlarını değerlendirebileceğiniz bir yer var. Arkaya uzayan bir bahçesi var. Bu şekilde dersek. Bir tane de köpeğimiz var. Ama onu bırakmazlar muhtemelen. Buraya da ekip biçebileceğiniz bir alan yapmışlar. Ama arka tarafta damlama sulama sisteminin olduğu bir yerimiz daha var. Bahçemizin bu kısmında çeşitli meyve ağaçları bulunmakta. Onun haricinde otuz kırk metrekare yaklaşık bir tavuk kümesi bulunmakta. Bahçenin arka kısmını bu şekilde bölmüşler. Yine burada da e, bir kömürlük, ardiye gibi bir yer yapmışlar yine taştan. Orası bulunuyor. Onun haricinde şu şekilde damlama sulama sistemleri, meyve sebzelerinizi ekebileceğiniz bir bölgesi de mevcut. Dilerseniz evin içine geçelim şimdi de. Bahçemizin kapısı şöyle göstereyim, şu şekilde. Evin girişi böyle buradan başlıyor. Ee, evimizin ikinci katı çıkılabilir üst kata. Ben şimdi eve giriyorum. Böyle oturma alanı bu şekilde. Yine arkada da bahçeye giden bu şekilde bir alan var. Buradan da merdiven yapmışlar. Şu şekilde girdim. Uzun bir koridoru var. Onun haricinde sağa döndüğümüzde burada bir oturma alanı var. Şu şekilde. Burası yola bakıyor. Köy tarafına bakıyor şu şekilde. Buradan çıktığımda karşıda hemen yine bir tane daha odası var. Yine aynı şekilde oturma odası olarak kullanmışlar burayı da. Hemen sağda yatak odası var. Şöyle göstereyim girmeden. Buradan girdiğimizde hemen kapının direkt karşısında tuvaleti, banyosu mevcut.
Duvarlarda boya badana istiyor o kısmı. Buradan girdiğimizde de mutfağı var. Mutfakta bahçeye bakıyor. Bu şekilde direkt oturulabilir bir konumda. Şu şekilde. Buradan da bahçeye bakabiliyorsunuz. Az önce size gösterdiğim bahçeye bakıyor burası da.